Dostlarım merhaba. 7 Haziran 2022 Salı günü için arkadaşlar. İki karşılaşma seçtim. Almanya, İngiltere, Bosna Hersek. Bu Rosario ve Argentino Junior maçlarını da yorumlayacağım arkadaşlar. Onlar isterseniz sonra çıkartalım aşağı gelince. Bir düne bakalım arkadaşlar. Pazar gününe. İlk önce verdiğimiz iki maç. Ona bir gelelim. İsveç, Norveç karşılıklı gol var. Daha çok Norveç'in alacağını söylemiştim arkadaşlar. Aynen öyle oldu. Sırbistan, Slovenya'da Sırbistan'ın alacağını söylemiştik. 1-1.5 üstü yanılmıyorsam. O da geldi arkadaşlar. İspanya'ya hiç bulaşmadım. Canını zor kurtardı. Portekiz'de 5-0. Portekiz maçını ben karşılıklı gol var olacağını düşünüyordum ama yok. İsviçre arkadaşlar. Şeye gelmiş adam. Balayına çıkmış. Değerli dostlar. Yani gezmeye, görmeye, bilmem neye. Yani İsviçre'den bir şey olmadı arkadaşlar. Yani önem vermiyor. Adamlar Dünya Kupası demek ki. Vallahi onun dışında pek de şey yoktu arkadaşlar. Sürpriz bir maç bilmiyorum var mı yok mu. Yani pek de ilgimi çekmedi. Bu Tigre maçını üst dedik. Üst dedik, biz oynamadık arkadaşlar. Nasıl oluyorsa. O arada bir yok Fenerbahçe bayanlar, yok Suudi Arabistan, bilmem Kamerun mu, ne Kanada mı nedir? O maçlara takıldık ve büyük kaçırdık yani. Kaçırdığımız gibi bir de battık. Eibar Girona, vallahi herkes gibi ben de Eibar'ın alacağını düşünüyordum ama yok. Düşünün, tüm sezon boyunca ilk ikinin içinde yer almış. Son haftaya lider girmiş bir takım İspanya Ligi'ne yükselemedi. Futbol bu kadar ilginç bir şey arkadaşlar ya. Çok ilginç değerli dostlar. Dedim ya, kazanınca düğün dernek, kaybedince cenaze evi arkadaşlar. Kimse kimseye acımıyor. Valla bu Flamengo birkaç arkadaş sormuştu YouTube'da. Ben Fortaleze'nin alacağını söylemiştim değerli dostlar. Son dakikada aldı uzatmalarda. İlk yarı 2'den büyük kaçırdım. 45 artı 5'le bura böyle arkadaşlar. 45 artı 10'la veriyor adam, 15'le veriyor. 90 artı 12'lerde kaçırdığım para miktarı hala aklımda arkadaşlar. 90. dakika 2-0, 12 dakika uzatma, 90 artı 9 2-1, 90 artı 10 2-2. Bura böyle bir lig değerli dostlar. İyi bir lig. Mesela günlerdir bu maçı söyledim arkadaşlar. 2, 2.5. Burada 8.75. Diğer yerlerde 11-12'dir. Oranlara bakın.
Bir de Fortaleza iyi takım arkadaşlar. İnceledim yani, iyi takım. Ofansta çok iyi arkadaşlar. Şimdi takımları da tanımak lazım. Yani ofansta çok iyi bir takım değerli dostlar. İkincisi de mesela Norveç'in arkadaşlar. Hep yani bunları görmek önemli. 3.65 mesela burada arkadaşlar. İki maçı bir kombin yaptığında direkt 30 oran. Valla bu 0-0 veya arkadaşlar biri alacaksa Palmeiras dedim. Handikap 0'da oynadım. Yani biri alacaksa yani en fazla bir gol. 0-1 gol niçin oynamadık hala onu düşünüyorum. Her şey dikkatli arkadaşlar. Bilgi de bir yere kadar. Bilgi de bir yere kadar. Burada yok. Şu anda yok. Vardı arkadaşlar. 1.5 alt mesela çok da iyiymiş. 3.15. 3.15 çok da iyiymiş yani. Bunu niye oynamamışız? Yok karşılıklı gol varmış. Yok 2-2'ymiş. Yok 3. Ya bırakın bu işleri arkadaşlar. Ha Palmeiras eksik. 5-6 futbolcusu Brezilya milli takımında olsaydı ben yeneceğini düşünüyordum değerli dostlar. Şöyle tekrar açalım. Diğer maçlara bakalım. Hayal kırıklığı bir maç var arkadaşlar da o bizim gözümüzden kaçtı. Onun dışında Estudiantes karşı gol var demiştik. Geldi arkadaşlar. Şuraya geçelim. Ertesi günün maçları. Bu internasyonel herkes karşılıklı gol var oynadı. Ben de oynadım. İlk yarıyı da izledim arkadaşlar. Tek kale. İlk yarı arkadaşlar. Tek kale. Bu Braganto'nun kaçırdığı golleri bir görseniz yani ilk yarı arkadaşlar. Direkten dönenler. İkinci yarı izlemedim. Uyumuşum. 2-0 Internacional almış. Ben 1-1 falan biteceğini düşünüyordum. Boca Juniors'un handikap 0 demiştik arkadaşlar. Geldi. Sandes Villa ilk yarıdan 2.5 olmuş. 8-9 vardır arkadaşlar. Bunun golleri fazla üst olmuş ilk yarı. 8.75 buyurun. Bunlar görmek önemli arkadaşlar. Handikap 0'dan bu River Plate. Bunun da yarısı şeyde. Ben River Plate'in ya 1-1-2-2 bekliyordum arkadaşlar bu maçı ya. Gol bekliyordum ama kırmızı kart da sonlarda olmuş yani. 82'de olmuş. Böyle bir günümüz geçti. Gece maçlarına önem vereceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle bugüne geçelim. Gece maçları vereceğiz arkadaşlar. Gece yani daha iyi arkadaşlar. Geceki maçların oranları da iyi arkadaşlar. Yani yapabilecek bir şey yok. Almanya İngiltere arkadaşlar. Oranlara bakalım. 2.01 2.80. Avrupa Futbol Şampiyonası'nda yanılmıyorsam İngiltere bunlar arkadaşlar. İkinci turda herhalde ya.
Almanya 3. mü çıkmıştı ne? 2-0 yenmişti son dakikalarda attığı gollerle. Valla Almanlar o maçı unutmadı arkadaşlar. Maç sonu 1. Alt üst girmiyorum arkadaşlar. Alt da olabilir, üst de olabilir. Her şey olabilir yani. 1-2,5. Karşılıklı gol var. Zaten nedir o? Gazozuna bir şey arkadaşlar. Dün İspanya'yı gördük neler yaşadığını. Gazozuna bir iki arkadaşlar. İngiltere'de alsa şaşmam da hiç alacağını sanmıyorum. Macaristan'a yenilen bir takımın. Almanya'da baskılı oynadı. İtalya ile berabere kaldı. 1-0'da geriye düştü. Yarı 2.75 vermiş. 7 üst. Valla bu maç her şey olabilir arkadaşlar. Üstü, altı. Ben 1 diyorum arkadaşlar. Almanların o ilk turda kaybetmesinin acısını bu maçta çıkartacağını düşünüyorum. Zaten İngiltere'de arkadaşlar dandik dündük takımla gelmiş. Yani Almanya neyle gelmiş? O da pek bir bakalım arkadaşlar. Eski Almanya var mı? Şu son maça bakalım. İtalya Almanya maçı. Kadrosuna bakalım. Neuer, Rüdiger, Kehrer, Henrik, Müller, Sané, Werner. Yerine girenler Raum, Havertz, Hofmann. Yok. Eski Almanya yok arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Eski Almanya yok arkadaşlar. Böyle bizim bildiğimiz. İngiltere'ye bakalım. Harry Kane, Mount, Bowen, Alexander-Arnold. Bir arkadaşlar ya. Bir arkadaşlar. Almanya maçı bir. Şansımız yanımızda olsun arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Bir düşünüyorum. Artık 1-2,5, 1-1,5. O da size kalmış. Farklı sitede oynayanlar her iki takımda gol atar. 1-2,5 onu deneyebilirler ufak bir miktar. Artık bütçelerine göre değerli dostlar. Yüksektir oran yani. 5 falandır arkadaşlar. 2 tak 5. İngiltere 7-8'dir değerli dostlar. Öyle bir şey deneyebilirsiniz. Yani bir şey kaybetmezsiniz. Berabere kalmadığı sürece. İkinci maçta Bosna Hersek Romanya. Valla Bosna Hersek klas takımı arkadaşlar. 1.94 3. Yani şöyle Bosna Hersek'in futbolcularına baktığın zaman İngiltere'de, Fransa'da, İtalya'da birinci sınıf yerlerde, İspanya'da oynayan futbolcular var arkadaşlar. Romanya'da valla bizim Galatasaray'a bunlar 6-7 milyona futbolcu sattılar arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Bu Romanya milli takımının topunu toplasan arkadaşlar ben 1 milyon dolar vermem. Tamamını toplasan arkadaşlar. Buyurun takım.
Tamamını toplasan arkadaşlar 1 milyon dolar vermem. Geçmiş olsun Galatasaray. Şöyle Bosna Hersek'e bakalım. Bu da Lüksemburg'u yenmiş. Yani yendiği son maç mı bu? Bir saniye arkadaşlar. Yok. Kara nerede? Finlandiya deplasman. Son dakikada ha, hatırladım. Şöyle Bosna Hersek'in kadrosuna bakalım. Bu Sehic bizdeki Sehic mi arkadaşlar? Ha, Konya'da. Konya'da iki futbolcu var bunlarda. Buyur Dzeko arkadaşlar. Krunic. Milan'da mı? Evet. Milan'da. Bu Stefanovic. Servet'te arkadaşlar. Dzeko Inter'de biliyoruz. Konya'da. Pjanic'i biliyoruz arkadaşlar. Barcelona, Beşiktaş. Pirčić, Strasbourg. Kolasinac Arsenal'dan. Yani bunun gibi arkadaşlar. Yani şansımız yanımızda olsun. Bir diyorum arkadaşlar. Bir. Tek maçta oynayabilirsiniz. Tek tek bakın. Diğer iki bu bir arkadaşlar. Onun dışında Finlandiya, Karadağ. Valla bilmiyorum. Her şey olabilir arkadaşlar. Oranlara bakalım. 1.82, 3.40. Finlandiya berabere kalmış. Karadağ almış son maçını. Karadağ kimi yenmiş? Romanya'yı yenmiş. Romanya zaten takım değil söylemiştik arkadaşlar. Finlandiya'da da son dakikada Bosna Hersek'le 1-1 berabere kaldı. Karşılık gol var. Üst gösteriyor da ne şekilde arkadaşlar bilemem. Litvanya ile oynuyor Türkiye. Valla Türkiye ağır favori gösteriyor. Helal olsun arkadaşlar. Gülüyorum ya. Neyse arkadaşlar. Şöyle maçlarımıza geçelim. Valla bu şey eleme arkadaşlar. Bunu yenen dün bir takımla şey olacak ama Avusturya bilmiyorum arkadaşlar. Fazla tanımıyorum ya bu Avustralya Birleşik Arap Emirlikleri'ni hiç bilmiyorum. Gece maçlarına bakalım değerli dostlar. Bu Botafogo valla arkadaşlar bana 0-0 gibi geldi. 0-0, 1-1 değerli dostlar. Bana gelen o arka yani benim anladığım şekil o ama iki takım da gol atan bir takım. Görüntü o arkadaşlar. 8-11, 11-9. Yani bura Brezilya Ligi arkadaşlar. Burada 11 gol bile çok. 8 gol mesela Fortaleza gibi bir ofansif gücü olan takım 6 gol atmış arkadaşlar. Ceará gibi ofansif gücü 10 atmış. Başka mesela Paranaense müthiş bir ofansif gücü var arkadaşlar. 8 gol atmış. Ve son iki maçta 2-2. Yani Paranaense 4-6-8 olmuş. Değerli dostlar 9 maçta bir gol ve müthiş bir hücum gücü.
Fortaleza. Yani ilginç ilginç bir lig oluyor arkadaşlar. 2'den 0 olur mu mesela arkadaşlar? 17-50. İlk yarı 2 olur mu? Yani bunu bilmiyorum arkadaşlar. Burada her sonuç çıkar. Bu Rosario Lanús maçı var değerli dostlar. Şöyle bir bakalım. Bu Guevara'nın doğduğu yer arkadaşlar. Rosario 1.95 2.80. Vallahi arkadaşlar, ben karşılık gol var üst olacağını da düşünüyorum ama Lanús kaybedeceğini düşünmüyorum. 1.38 oran. Bu maçı Lanús alır arkadaşlar. Ben Lanús'un alacağını düşünüyorum değerli dostlar. Bu maçı 0-2'de yani garantiye yakın. Garanti hiçbir şey yok arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Yok garanti kuponmuş, yok bilmem ne. Öyle bir şey olsa ben her şeyimi satar basarım arkadaşlar. O işi bırakın ya. O işler geçti kardeş ya. Argentino Juniors Aldovis'i çok severim arkadaşlar. Bu da golcü atan yiyen aynı bu Godoy Cruz'un bir eşi de bu arkadaşlar. Aldovis'i. Ben 1 diyorum arkadaşlar. 1 üst olabilir. Olabilir arkadaşlar. 1.63 oran da ben bu 1.63'ü hiç sevmediğim bir oran. Şansımız yanımızda olsun arkadaşlar. İki maçta buradan verdik. Bu Gurano maçı var Opero'yla. Bu Opera son iki maçta yenildi. 11 gol atıp 11 gol yemiş. Gurano 6 gol atıp 9, 6 beraberlik. Öbürü 3 beraber, 6 beraberlik. Yok arkadaşlar. Futbolda gol atacaksın değerli. Gerçi 9 puan yense 12 arkadaşlar. Buyurun yense örneğin 2-0 yense eksi 1'e düşecek. Ta adam çıkacak arkadaşlar 12. Yani ilginç bir lig değerli dostlar. Zaten Opero'nun da 12. Opero'yu da altına alacak. Alabilir. Yani 2-0 yense altına alır. Eksi 2 olacak. Yani o derece arkadaşlar. Yani yense ama ben gol atanın alacağını düşündüğüm için arkadaşlar. Valla yani gol atan takım kazanıyor arkadaşlar. Futbolu böyle kim gol atıyor arkadaşlar? Gol atan kazanıyor. Dün Arjantin'i yine gördük. Bas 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 bas. Maç 2 bitti. Değerli dostlar. Hangi maç? Dönelim bir bakalım. Ben o maçı da oynamadık yani. Üstü de çok iyi arkadaşlar. Şu maçı. Mesela Internacional maçı arkadaşlar. Bragantino ilk yarı direkler kaça aklınız hayaliniz durur arkadaşlar. Tek kale. Yok olmuyor. Gol atacaksın arkadaşlar. Futbol bu. Futbolda gol atacaksın. Yapacağım bir şey yok. Futbolda gol atacaksın. İzledim yani. İlk yarıyı izledim arkadaşlar. Buyur. Gol atamadıktan sonra bir şeye yaramıyor arkadaşlar. Futbol gol işi olmuş arkadaşlar. Zaten bizi de çek. Bir güne dönelim arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Bayağı geçmişiz. Valla bugün Gaysi verdim arkadaşlar. Turku'nun alacağını düşünüyorum. 1-2,5. 1 artık ne olursa arkadaşlar. Avusturya Danimarka maçını vermişiz.
Herhalde karşı gol var verdik arkadaşlar bunu. Hırvatistan Fransa vermişiz. Vallahi hiç bu Fransa'dan da bir şey anlamış değilim. Değerli dostlar. Yarına bir bakalım. Videomuzu kapatalım arkadaşlar. Yarın Belçika Polonya var arkadaşlar. Galler Hollanda var. Bir U17'lerde bugün bir maç vardı arkadaşlar. Onu da göstereyim çıkayım. Polonya Almanya. Buyur arkadaşlar. Son maç herhalde 2.59 1.91 puan durumu. 25'e 7 İsrail San Marino oynuyor. Yenerse 19. Son maç arkadaşlar. Polonya. Bir beraberlik alırsa 4-0 yenmiş arkadaşlar. Bu elemelerde tek yenilgiyi de Polonya'da. Valla kalbim Polonya'dan yana arkadaşlar. Almanya'da çıkmış. Hiçbir maçın garantisi yok. Kalbim Polonya'da kazanarak çıkması 2.59. 1-2.5 3.40. Öyle bir maç var. Onu da göstereyim. İlginizi çekerse arkadaşlar, kafanıza yatarsa. Videolarıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı teşekkür ederim arkadaşlar. Minnettarım. Yani şöyle maçlar iyi. Yarın daha iyi. Brezilya B'de var. İnceleyeceğiz arkadaşlar. Maçları incelemeden vermek istemiyorum. Yani inceleyeceğiz. Ofansif, defansif neler yapmış. Biraz da tanıyacağız takımları. Ertesi günde, çarşamba günde arkadaşlar Brezilya Serie A var. Bakın Ceará maçı var Amerika. Juventus'e Paranaense ile oynuyor. Paranaense'ye dikkat edin arkadaşlar. İyi takım. Sonuncu da iyi takım. Dünkü arkadaşlar. İyi takım. Bu iki takıma dikkat edin arkadaşlar bu sene. Bu iki takım üzerinden gidin. Fortaleza ve Ceará da iyi takım. Arkadaşlar incelediğim kadarıyla iyi takım. Değerli dostlar. Buyurun Santos Internacional. Aynı şey gibi arkadaşlar. Bragantino gibi karşılıklı gol var. Mesela ilk bakışta hemen ilk karşılıklı gol var. 1-1, 2-2 gösteren bir maç. Değerli dostlar. Bragantino, Flamengo, yani bunları değerlendireceğiz arkadaşlar. Her şey gönlünüz olsun. Cruzeiro B'de maç var arkadaşlar. Nerede? Kaçırdık. Bakın bu maç ve Bahia. Bunlar Bahia çok iyi takım arkadaşlar. 10 kişiyle yendi. İyi de kazandı. 10 kişiyle yendi arkadaşlar. 1.56, 4.55. Bakacağız. 13'e 6. İyi, iki maçta Brezilya B'de var. Çarşamba gününde bakacağız değerli dostlar. Arkadaşlar kendinizi üzmeyecek miktarlarda atın. Arkadaşlar. Yani hiçbir şeyin garantisi, marantisi yok değerli dostlar. Üzmeyecek. Bütçenizi aşmayacak. Değerlerde oynayın lütfen. Şöyle verdiğimiz maçlar Almanya, İngiltere, Bosna Hersek, Romanya arkadaşlar. Diğerlerini de yorumladık. Her şey gönlünüzce olsun. Mutlu bir hafta başı diliyorum. Hoşça dostça kalın.